Hemen şurayı şöyle tamamlayalım. Evet. <laughs> Barajımız sonunda bitti. Bugün amacım bu tsunami kovasıyla köyün geri kalanını sular altında bırakmak. Hepinize gününü göstereceğim. Özellikle ikiz kardeşim Ferited'e. En güçlü kimmiş öğreneceksin Ferited'cim. <laughs> Göstereceğim sana. Bu köyün sular altında kalışını ve köylülerin suyun altında boğuluşunu zevkle izliyor olacağım. <laughs> O zaman oyun başlasın. Ne uyumuşum ya. Yine bilgisayarı açık bıraktım arkadaşlar. 900 milyon TL elektrik faturası gelecek. Işığı da kapatalım. Şöyle perdeyi açalım. Güneş ışığı girsin içeriye. Günaydın arkadaşlar. Aşağı ineyim de şöyle bir kahvaltıya. Bu ne be? Tövbe estağfurullah. Kim inşa etti bunu ya? Allah Allah, dün böyle bir şey yoktu. Bir gecede kim inşa etmiş olabilir böyle devasa bir şeyi? Baraj mı ya bu? Kesin kötü başkanın projelerinden bir tanesidir. Dur dışarıya çıkıp bakacağım, merak ettim.
Aşkım kahvaltı hazır.
Aşkım dur, önemli bir konu var. Şurada bir yapı oluşmuş da ona bakacağım.
Ya aşkım ben baktım da baraj başkan yapmıştır.
Evet babacığım, başkan yapmıştı. Tamam ben de bakacağım, merak ettim.
Udak tamam ben de bakacağım, merak ettim.
<laughs> Dediğimi tekrar etme papağancım.
Dediğimi tekrar etme babacığım. Budak.
<laughs> Tamam, sen dediğimi her zaman tekrar edeceksin, onu anladım. Aha, Tarık ve Abbas da orada, görüyor musunuz? Onlar da böyle meraklı gözlerle bakıyor. Bu ne oğlum, devasa bir baraj. Yuh.
Kesin var ya, bunu inşa etmiş olsa olsa sen inşa etmiş olursun. Niye böyle bir şey inşa ettin köyümüze ha?
Ben inşa etmedim, saçmalama.
Sen yapmışsındır. Boş işler müdürüsün zaten, adı üstünde. Senden çıkar böyle projeler.
Ya bana suç atma. Arkadaşlar ne oluyor? Niye kavga ediyorsunuz?
Niye etmeyelim? Baksana köyümüze nasıl bir şey inşa etmiş. Ayıptır, günahtır, manzaram bozuldu. Ben burada resim çiziyordum.
Ya öyle anlatamadım. Benim inşa ettiğimi zannediyor. Oğlum bak, artistlik yapma, seni döverim.
Aa, hayırdır? Savcılığa veririm şimdi, hakime gideriz beraber, polise gideriz.
Tamam arkadaşlar, kavga etmeyin, Allah Allah. Kavga etmeyin, kim inşa etmişse etmiş. Tarık etmemiştir Abbas ya. Sen de çocuğu suçlama.
Bana ne? Kim inşa edecek böyle boş bir projeyi bir gecede?
Ben etmedim diyorum. Arkadaşlar kavga etmenin sırası değil, manası da yok. Kim inşa etmişse etmiş işte. Bu ne oğlum?
Aa, şuna bak. Ben nasıl şimdi ilham alacağım? Nasıl deniz manzarası çizeceğim? Manzaram bozuldu. Ben nasıl ressam olacağım şimdi? Biri bana yardım etsin. <laughs>
Ya Abbas, tek derdim bu olsun Allah aşkına ya.
Olur mu? Ben hep burada manzara resmi çiziyordum. Manzaramız bozuldu.
Ya Abbas sen de buradaki manzarayı çizme. Şuradaki manzarayı çiz, ne olacak?
Ama ben oradaki manzarayı daha çok seviyordum. O manzara daha güzeldi.
Abbas 7 yaşında çocuk gibisin. 7 yaşında çocuk senden daha yetişkindir.
Harbiden de.
Bu barajı kim inşa ettiyse onu savcılık makamına vereceğim, dilekçe yazacağım.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor? Su çıkıyor.
Nereden su çıkıyor?
Arkana bak Abbas. Olamaz, bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaçalım. Dur kaçalım evet.
Resim eşyalarım kaldı. Resim eşyalarımı alalım.
Ya Abbas ne kadar şapşalsın ya. Al aldım, tamam aldım.
Teşekkür ederim.
Su basıyor. İnanamıyorum arkadaşlar. Bu ne? Evet kaç. Durun bir saniye, bunu fotoğraflamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Baksanıza köyümüze su basıyor. Ne yapacağız? Kaçalım.
Nereye kaçacağız? Resim eşyalarımı aldın mı?
Ya Abbas senin de derdin resim eşyası, bir sus be. Televizyonum. Abbas oğlum bunun da derdi televizyon. Durun siz buraya geçin, ben televizyonumu alıp geliyorum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ben de geliyorum seninle.
Abi ne oluyor köyümüze? Ne oluyor? Olamaz. Su bastı. Şuna bakın arkadaşlar. Tamam sonunda aldım, geliyorum. Gelin oğlum gelin, bizim eve sığınalım. Gelin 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 gelin.
Aşkım hoş geldin. Aa, Tarık da geldi, hoş geldiniz.
Oğlum mahallemiz sular altında kaldı. Abbas nerede? Bilmiyorum bilmiyorum. Olamaz.
Evet, devriye atalım bakalım. Ben bu köyde komiserlik yaparken suç işlemeye Ha? Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Aa, bu ne? Bu sular da neyin nesi? Aa, olamaz. Ne oluyor köy lan? Aa, köyü su basıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kaçın. Aa, köy tsunami geldi. Dur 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 dur. Karakolun içine sığınmam lazım. Aa, karakola nasıl gireceğim? Olamaz. Aa, karakola sığınamayacağım sanırım, neyse. Hapishanenin içine sığınayım bari. Hapishaneye gireceğim, yapacak bir şey yok. Aa!
Hemen şöyle, şunu şöyle imzalayayım.
Başkanım, başkanım, başkanım.
Ulan ne oluyor? Ulan bak var ya, seni işten atarım bak. Seni fena yaparım, ne yapıyorsun?
Başkanım, başkanım çabuk şuna bakın başkanım.
Hı? Ne oluyor, ne oluyor?
Başkanım o yüzden bir anda acil bir şekilde odanıza girdim. Kusura bakmayın başkanım. Acil durum başkanım.
Ulan bayılıyorum. Aman Allah'ım.
İyi misiniz başkanım? İyi misiniz başkanım?
Beni çabuk hastaneye götür, kan şekerim düştü.
Tamam başkanım. Atlıyorum. Aa!
Ulan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Merak etmeyin başkanım. Hastaneye geldik başkanım.
Çok kötüyüm. Kan şekerim düştü.
Doktorum doktorum, başkanımızın kan şekeri düştü.
Gördüklerim karşısında çok kötü oldum.
Hocam arkadaşımın tarlasından buğday çaldım. Günah sayılır mı hocam? Lütfen cevap verin hocam. Çarpılır mıyım?
Evladım, hırsızlık yapmak çok kötü bir şey. Bir daha sakın hırsızlık yapma, tamam mı? Hırsızlık yapmak çok büyük günahtır.
Aa, tamam hocam peki. Çarpılır mıyım hocam? Çarpılmam değil mi hocam? İnşallah lütfen bir şey söyleyin hocam, ağlayacağım.
Merak etme çocuğum, Allah affedicidir. Eğer bir daha yapmazsan ve tevbe edersen Allah affeder.
Ne olur hocam tövbe edeceğim, tamam hocam, bir daha arkadaşımın tarlasından buğday çalmayacağım.
Her zaman iyi bir insan ol ve kul hakkına girme çocuğum. Kul hakkı yeme. Kul hakkı yemek çok büyük günah. Ha!
Aa, ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne olmuş bu köye?
Kıyamet geldi. Kıyamet geldi hocam. Hocam kıyamet geldi.
Dur, sakin ol evladım, sakin ol. Aman Allah'ım, ne oluyor? Köyü su basmış ama camiye hiçbir şey olmamış. Bunu yapmış olsa olsa kötü başkan yapmıştır kanka. Ya kim yaptıysa yaptı.
Olamaz. Hayır.
Korkmayın, korkmayın. Ya bu Abbas nerede Abbas? Abbas! Nereye kayboldun? Ya bir anda evine gitti, bilmiyorum. Oğlum boğuldu mu? Nereye gitti bu? Kaçtı mı yoksa yüzüp kaçtı mı? Barajın üstüne mi çıktı? Nerede bu çocuk? Nerede? Abbas neredesin oğlum? Aa, orada.
Aa, beyler geldim. Flütümü aldım, kusura bakmayın.
Flüt için mi gittin gerçekten Abbas? O flütü almak için canını tehlikeye mi attın gerçekten?
Bakın şimdi size harika bir flüt çalacağım. Beni dinleyin şimdi. Ne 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 ne. Aa, vurma vurma, tamam vurma vurma. Sanata da mı saygınız yok be? Sanata da mı saygınız yok? <laughs>
Ya Abbas, şu başımıza gelenlere bak Allah aşkına. Birisi gitmiş köyümüze bir baraj inşa etmiş gece yarısı. Köyümüz bir de üstüne sular altında kalmış. Senin flütünü mü dinleyeceğiz? Evet oğlum, panik yaptık, korktuk senin yüzünden. Ben de dedim bu çocuk nereye gitti? Bir anda kayboldun.
Aa, ama sadece flütümü almaya gitmedim ki.
Ne yaptın Abbas? Başka ne aldın? He, resim eşyaları mı aldın?
Hayır, dalış kıyafeti.
Dalış kıyafeti mi?
He, alın bakalım. Üçümüzü de dalış kıyafeti aldım. Ha.
Oo, sen şaka yapıyorsun.
Al bakalım, bunlar senin.
Vay! İyi bari işe yaramışsın he. Aferin, bari bir işe yaradın. Bakalım arkadaşlar. Abi şuna bakın. Babacım çok korkunç oldun.
Evet aşkım.
Aklıma bir fikir geldi. Ne oldu Tarık? Kanka bak, bende sınırlı yaratıcılık modu çemberi blokları var. Sınırlı yaratıcılık Moduna geçelim. Sonra kendimize bir tane denizaltı yapalım. O denizaltıyla da köyü keşfedelim. Kimin yaptığını öğrenelim ve köylüleri kurtaralım.
Aa evet, çok mantıklı, aşırı akıllıca. Vallahi var ya daha Tarık, aklında bin yaşa. Vallahi çok akıllı adamsın ve selam.
Nereye yapacağız çemberi kanka? Dışarıya mı yapacağız? Ben hemen şurayı kıracağım. Şuradan içinde yapacağım. Mantıklı. Hemen geçelim ve kendimize bir tane denizaltı yapalım. Oh.
O denizaltıyla da köylüleri kurtaralım. İlla ki yardıma ihtiyacı olan köylüler vardır suyun altında kalan.
Tabii ki de vardır. Şuna bakın arkadaşlar. Bütün köyümüz resmen sular altında. Bu sular barajın üstündeki borulardan çıktı ve bütün köyü sardı.
<laughs> Lütfen yardım edin.
Bize yardım edin lütfen.
Ya biri bize yardım etsin. Abi deniz manzarası keyfi ya. <laughs> Ya ne kadar güzel.
Merak etme kızım. Paralarımız güvende. Paralarımıza bir şey olmadı. Onlar su almadı.
Hocam iman gücünüz sayesinde biz sular altında kalmadık. <laughs> İyi ki gelmişim.
Bismillahirrahmanirrahim evladım. Bismillahirrahmanirrahim.
Beyler kasaya baktınız değil mi? Paralarda sıkıntı yok.
Yok yok merak etme, ben baktım. Paralar ıslanmamış. Aman bize bir şey olsun da paralara bir şey olmasın.
Niye ya? Bize de bir şey olmasın. Paralarda bir şey olmasın ya.
Abbas sen gerçekten gelmiyor musun?
Ha, ben biraz karnım ağrıyordu, biraz hastayım. Siz yapın, ben burada bekliyorum.
Korkuyorum demiyorsun da karnım ağrıyor hastayım diyorsun. Oh.
Ne alaka be? Korktuğum falan yok Allah aşkına.
Ya korkmuyorsan gelsene o zaman.
Gelmiyorum çünkü önemli bir resim çizeceğim. Birazcık sanata saygınız olsun. Aa!
Ya tamam Tarık boşver, bu kolpa sıkıyor ya, yalancı ya. Korkuyorum demiyor, gelmemek için 40 takla atıyor.
Ne alakası var? Ben sanatçıyım, ben ressamım. Ne o işim olur böyle şeylerle? Siz halledin, siz kurtarın. Ben ressamlık yapacağım.
İyi tamam gel biz kendimiz yapalım. Evet Tarık gel biz yapalım hemen kanka. Abi şu köyün haline bakın ya. Ne olmuş bu köye? Şimdi köylüleri kurtarmak için arkadaşlar bir denizaltı yapacağız buraya. Evet hadi blokları alalım ve yapmaya başlayalım. Tamamdır kanka, sen kabini tasarla. Ben de denizaltının bu bacaklarını tasarlayacağım. Biliyorsun ki denizaltı böyle U şeklinde olur kanka, biliyorsundur. Evet biliyorum. Sen de ortasındaki kabini yap kanka. Şöyle arkadaşlar denizaltının bir bacağını yaptık. Denizaltımız bu arada bir tık büyük olsun. Çünkü kanka insanları alacağız bu denizaltına. Evet doğru. Bir tık büyük yapmamız lazım. Ahmet abi, başkanı, sarhoşu, herkesi kurtaralım. Evet kanka herkesi kurtarmamız lazım. Tarık ve Ferited olarak bizim görevimiz köydeki insanları bu doğal afetlerde kurtarmak. Evet gerçekten büyük bir doğal afet Oldu. Hem de ne doğal afet oğlum, şuna baksana. Her yer sular altında kaldı. Şu barajın haline bak. Şimdi barajın üstüne de çıkarız ve gerçeği öğreniriz kanka. Kim ne yapmış, ne olmuş bir bakalım barajın üstüne. Evet bakalım. Hemen şöyle ben arkasını yapıyorum arkadaşlar denizaltının. Baksanıza yavaş yavaş bitiyor. Buna acaba herkes sığar mı? Sığar sığar oğlum, sığmaz olur mu ya? Herkes sığdırırız biz buna. Şurayı da şöyle yükseltelim. Arkadaşlar gerçekten harika bir denizaltı yapıyoruz gerçekten de. Bunu Tarık ben kullanacağım. Hayır ben kullanacağım. Hayır ben kullanacağım. Sen kaza falan yaparsın oğlum. Bir yere çarpmamamız lazım. Öf tamam be. Allah Allah. Hemen arkadaşlar şuna bir dümen koyalım. Dur Tarık bekle, dur kanka, içeri gireceğim. Bu arada içerideki suyu da almamız lazım kanka. Şu içerideki suyu istersen bir camı kapat da bir alalım. Tamam alabilirsin. Tamamdır. Sınırlı yaratıcılık modunda sihirli baltamız sayesinde böyle içerideki suyu temizledik. Bak ben buraya kapı yaptım. Oo güzel güzel. Şimdi arkadaşlar bunu bir gemiye dönüştüreceğiz. Şuna tıklıyoruz. Tamamdır arkadaşlar, baksanıza. Denizaltımız şu anda hareket etmeye başladı. Oğlum içinde yapacağım. Yapacak mısın içini? Tamam kardeşim, o zaman bekliyorum, bir şeyler yap. Bak şuraya koltuk eklerim, bir de televizyon ekleyeceğim. Oh, oğlum ne televizyon sevdasıymış sendeki de ya bu. Neyse hemen gidelim arkadaşlar. Köylüleri kurtaralım. Şimdi ilk önce Allah ne oluyor, denizaltımız şey oldu, tepe takla oldu. Şöyle arkadaşlar aşağıya doğru yavaş bir şekilde iniyoruz. Evet indik arkadaşlar, suyun altındayız. Aa sarhoş dışarıda, görüyor musunuz? Gelin köylüler, kurtaracağız sizi. Gelin bakalım, sizi kurtaracağım. Ana camiye bir şey olmamış. Evet arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Camiye hiçbir şey olmamış arkadaşlar. Tarık kurtar.
Kurtarın beni.
Tamam bir tane kurtardım. Tamam diğerlerini de kurtar. Sarhoş ne yapıyorsun orada?
Abi keyif çatıyorum ya.
Gel buraya, deli misin nesin ya? <laughs> Sarhoş'a bakın arkadaşlar, kafayı yemiş. Hemen arkadaşlar şunları da şöyle götürelim şuraya.
Abi ne güzel keyif çatıyorum ya.
Ya saçmalama sarhoş ya, saçmalama. Kanka bankacıları getirdim.
Teşekkür ederiz. Bizi kurtardığınız için teşekkür ederiz. Borçlarınızı sileceğiz. Biz size faizsiz kredi vereceğiz.
Yok ya, biz faizsiz kredi için yapmadık bunu. Biz insanlık görevi yapıyoruz. Başka kurtarılacak var mı? Tostçu Mehmet, Tostçu Mehmet abi. Kurtarayım mı sizi de?
Vallahi yok sağ ol kardeşim ya. Biz burada iyiyiz.
Abi korkmuyor musunuz orada?
Ya korkuyoruz da ne yapalım? Özel tarif var, paralar var. Onları koruyorum. Başında durmamız lazım.
Abi sen de ne para gözsün Allah aşkına ya. Mezara mı götüreceksin? Tostçu Mehmet arkadaşlar kurtarılmak istemiyor. Evde duracakmış. Baksanıza arkadaşlar, futbol topu bile denizin üstüne çıkmış. Tamam bankacıları getirdim Gemi doldu resmen. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bizi kurtardığınız için sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz, hadi bakalım gidiyoruz. Kanka denizaltımız resmen doldu. Evet doldu arkadaşlar, şuna bakın. Oo, okula da gidelim, çocukları kurtaralım. Aa, doğru. Okula gidelim, çok doğru. Aa, bu arada baksanıza bayağı bir köylü de kendi imkanıyla suyun yüzeyine çıkmış, gördünüz mü? Çıkamayanları da biz kurtardık, okula da gidelim. Evet okula da gidelim. Hocam, hocam orada mısınız? Aa, hoca kurtulmuş. Hocam çocuklar nerede?
Allah'a şükürler olsun. Onlar bugün okul gezisine gitmişlerdi şehir dışında.
Oo, Allah'a çok şükür, şansa bak. İyi bari. Onlara bir şey olmasın, onlar bizim geleceğimiz hocam.
Merak etmeyin, onlar salim. Merak etmeyin. Ben de okuldaydım, kurtardım kendimi zar zor can havliyle.
Tamamdır hocam, tamamdır. Yardım gerekirse söylersiniz. Biz denizaltıyla yardım getiririz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim çocuklar. Adamsınız.
Kanka bir dümdüz git de bir bakalım şu barajın diğer tarafına bakalım bir. Evet Tarık, sürüyorum zaten, gidiyorum, merak etme.
Ne? Dolmuş, dolmuş, dur dolmuş. Dur kardeşim dur. Dur beni de al, beni de al.
Ya gayrettepeli Sado, sen ne arıyorsun orada?
Ya kardeşim bu dolmuş değil mi? Ben belediye başkanı binasına gideceğim. Ben götürün belediye başkanı binasına. Belki borcum varmış ha.
Tamam da bu dolmuş değil, insanları kurtarıyoruz kardeşim. Oh.
Nasıl dolmuş değil ya? Bu denizaltı dolmuş değil mi kardeşim?
Ya gayrettepeli Sado, dalga mı geçiyorsun? Gel Allah aşkına ya. Burada canımızı kurtarmaya çalışıyoruz. Adam hala vergi borcu diyor. Oğlum köy sular altında kaldı, haberin yok mu?
Sular altında mı kaldı? Allah Allah. Nasıl olabilir ya?
<laughs> Gayrettepeli Sado dünyadan bir haber arkadaşlar.
Ya kardeşim ben bütün gün sizin gibi evde mi oturuyorum? Bütün gün gasp yapıyorum, hırsızlık yapıyorum, yankesizlik yapıyorum, dolandırıcılık yapıyorum. Ne yapayım yani? Haberim olmuyor böyle gelişmelerden kardeşim.
Ya nasıl haberin olmaz? Baksana suyun üstündeyiz gayrettepeli Sado. Bak bak bak. Bak dalıyoruz suyun içine. Nasıl haberin olmuyor?
Ne bileyim kardeşim ya, Allah Allah.
Oğlum şurada bir ev var. Hı? Oğlum bu ne? Bir saniye. Bu senin ikizinin evi değil mi? Aa, ikizimizin evi. Evet arkadaşlar. Acaba bu hengameyi o mu yaptı? Büyük ihtimalle o yaptı. Gel dışarı çıkalım bir bakalım arkadaşlar. Nasıl yaparsın bize bunu? Nasıl yaparsın acaba, sen mi yaptın?
Hoş geldiniz çocuklar. Yeni iksir mi lazım?
Ya sus bir cadı ya. Başımıza gelenlere bak, hala iksir soruyorsun.
Neyden bahsediyorsunuz?
Köyümüz sular altında kaldı diyoruz. Görmüyor musun?
He, <laughs> onu ikizin yaptı senin. Aha da orada işte.
Demek o yaptı he. Zaten tahmin etmesi çok da zor değildi. Teşekkür ederiz cadı bilgi için.
Ne demek? İksir lazım olursa buradayım.
Bu cadı da aklı fikri parada, yemin ediyorum. Aklı fikri iksir satmakta. Evet ya, insan bir yardım eder ya. Şuna bakın arkadaşlar, evi orada. Evin üstüne de kum torbaları yerleştirmiş. Evet Tarık, neyse onunla savaşalım kardeşim. Hemen gel silahlarımızı kuşanalım hemen arkadaşlar. Şöyle silah envanterimize geçelim. Ben şöyle efsane silahlar alacağım kanka. Ben de alıyorum. Al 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 kanka, güzel silahlar al böyle. Üf, bir sürü silah aldım arkadaşlar. Biraz da bir tane roket mi alsam acaba? Roket de al. Tamam, roket de aldım, tabanca da aldım. Bak bak, bir sürü silahımız oldu. Şimdi onunla savaşacağız. Hey, buraya gel bakalım ikiz. Direkt uçalım onu. Aa evet doğru. Ana olamaz. Sınırlı yaratıcılık modumun sona ermesi gerçekleşti. Benim de sona erdi, şansa bak. Olamaz, ne yapacağız? Keşke uçsaydık konuşmak yerine. Evet, al bakalım. O camları kırdım. Al bakalım, camları kırdım. Camları kır, camları kır. Roket at, roket. Roket almıştım, Allah'a çok şükür. Al bakalım. <laughs> Benim kötü ikizim kanka, tanıyorsundur. Evet kanka, bilmez olur muyum? Evet arkadaşlar, kötü ikizim. Neyse mermilerimizi harcamayalım. Yaratıcılık modunda değiliz kanka. Evet doğru söylüyorsun. Ha, gelin bakalım buraya, işinizi bitireceğim. Aa, kötü ikizim saldırıyor. Sibel Hanım ateş ediyor. Aa, al sana, al sana, al sana. Aa, vuruldum. Kanka ben vurdum onu kafasından. Oğlum siper al, siper al. Deli misin? Siper al. Olamaz, roketimiz de bitti. Kanka baltayı kullanmayı dene. Kanka sihirli balta çalışmıyor. Sadece sınırlı yaratıcılık moduna özgü. Olamaz. Of ya, sınırlı yaratıcılık modundan geri almamız lazım. Cadı bize yardım et.
Ücreti mukabilinde yardım edebilirim.
Hala para istiyor. Hala para istiyor. Köye ne hale gelmiş. Al bakayım. Al sana, al sana. Ha, kötü ikizinim ben senin. Sen benim iyi versiyonumsun ama seni sevmiyorum Ferited. Seni sevmiyorum. Ben de seni sevmiyorum. Ve 6 milyon kişilik dev ailemiz de seni sevmiyor. Çünkü sen benim kötü ikizim. Aa, vuruldum. Kanka istersen ben savaşayım. Burada bekliyorsun, savaşsana. Mermi sık. Mermi sık. Ah. Olamaz. Tarık, mermilerimiz bitmek üzere bu arada. Kanka ben sana söylemeyi unuttum da benim bitti bile. Oh. Sen şaka yapıyorsun. Evet kanka bitti. Al bakalım, al bakalım. Bana bir şey yapamazsınız. Aa, roket fırlatıyor, olamaz. Kanka siperi arkaya alalım. Evet evet, gel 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 gel. Direkt kardeşim bu var ya, bu neydi bunun adı? Baraj kanka, baraj. Ha aynen, barajın arkasına geçelim, barajın arkasına. O işte orada. Aa, al bakın, al bak, al sana, al sana, al sana. Ha ha, gittiniz bir de oraya pustunuz ezikler sizi. Bana hiçbir şey yapamayacaksınız. Ha ha ha. Al bakalım. Oğlum bütün mermilerim bitti. Benim çoktan bitti. Aa, roket fırlatıyor. Olmaz, roket fırlatıyor. Oğlum ölmüyor bu. Ölmüyor. Keşke yaratıcı modundan daha fazla mermi alsaydık. Eve gidelim. Oğlum nasıl gideceğiz senin eve? Gömülmüş suyların altına. Doğru. Olamaz.
Bütün mermilerimiz bitti Tarık. Bittik kardeşim. Tamam, dikkatli kullan. Tamam, vuruyorum. Bir tane bir tane vuracağım. Hadi hadi hadi, ölecek. Ölmüyor. Ölmüyor. Ha ha ha. Beni öldüremezsiniz çünkü zırhım var ve silahlarım da çok ezik. Ezik olduğu için beni öldüremiyorsunuz. Tarık, bütün mermilerim sıfır kanka. Benim çoktan bitti. Alın bakalım. Aa, deniz altını vuruyor. Alın bakalım. Aa, kaç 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 kaç. Ha, kaçmayın. Buraya gelin, alın bakalım şu roketi. Sizi vuracağım, patlatacağım sizi. Köyünüzde patlatacağım. Ahmet abiden yardım isteyelim. Oğlum nasıl yardım isteyeceğiz? Adam suların altında kaldı. Adamdan ses seda yok. Ha ha ha. Ha ha ha. Köyünüz sular altında kaldı ve hepinizi öldüreceğim. Ha ha. Böyle kaçarsanız işte. Tamamdır, neyse. Şimdi bu köyü havaya uçurma vakti. Bu elimdeki nükleer TNT'yi az sonra aktifleştireceğim. Aktifleştirdikten sonra da beni bekleyen tekneye binip buradan kaçacağım. Bu köyü yerle bir edeceğim. Ferited ve ailesi ölecek. <laughs> Mahvedeceğim oğlum sizi. Korkaklar sizi. Neyse.
Evet arkadaşlar, gizli bir şekilde sızmam lazım. Ha, yüze yüze buraya kadar geldim. Şu borunun içinden yüzdüm neredeyse. Şimdi şu merdiveni şöyle koyalım ve şu arkadaşın bir evine çıkalım. Neredesin bakalım he, neredesin? Ben Ahmet komiser. Aha, bir şeyler yapıyor, bir şeyler fırlatıyor.
<laughs> Gelin buraya, yerle bir edeceğim.
Şimdi onu tutuklayacağım. Ben bu köyde komiserken kimse bu köye zarar veremez. Gel bakalım buraya, neredesin? Neredesin? Aa, işte orada, işte orada. Aa, al bakalım.
Ne? Hayır. Olamaz. Hayır, bırak beni. Hayır, nükleer TNT'yi patlatacaktım. Bırak beni polis bozuntusu.
Ha, yürü bakalım yürü. Hadi gidiyoruz. Seni gidi ikiz Ferited. Sen Ferited'in kötü ikizisin. Seni tanıyorum. Sen bu köyün yüz karasısın. Sen insanlığın yüz karasısın.
Ne olursunuz pişmanım, bırakın beni.
Son pişmanlık neye yarar he? Sen köyümüzü ne hale getirdin? Bir de utanmadan köyümüzü patlatıyorsun ve nükleer TNT'yi aktifleştireceğini söylüyorsun. Gel bakalım sen, gel buraya.
Ahmet abi nasıl yakalamayı başardın onu? Roketleri falan vardı.
Meslek sırrı koçum. Bizim işimiz bu. Ben boşuna komiser olmadım.
Of ya, biz de keşke mermilerimizi boş harcamasaydık. Evet, çok boş harcadık ya. Hayır, çok pişmanım kardeşim. Bundan sonra iyi bir ikiz kardeşin olacağım. Çıkar beni buradan. Hayır, buradan seni asla çıkartmayacağız ve burada ömür boyu çürüyeceksin ikizim.
Evet, buradan asla çıkmayacaksın. Ha ha ha.
Neyse Ahmet abi, sağ olasın her şey için. Onu yakalamayı başardın. Şimdi biz de suları boşaltmaya gidiyoruz. Ne? Bu kovalarla suları mı boşaltacağız köydeki? He, uğraşacağız.
Asıl ben size teşekkür ederim çocuklar. Siz o denizaltınızla neredeyse köydeki bütün yardıma muhtaç köylüleri kurtardınız. Çok iyi bir iş yaptınız. Aferin size.
Takım oyunu Ahmet abi. Hepimiz iyiydik. Şimdi suları boşaltacakmışız bunda. Nasıl yapacağız Tarık ya? Çok az kova oğlum bu. Yapacağız, merak etme. Yani böyle bir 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 suları toplayacak mıyız kanka? He, böyle toplayacağız. Oğlum 500 yıl sürer lan böyle bu suları toplamamız. Toplarız, merak etme. Atalarımız ne demiş? Damlaya damlaya göl olur demiş. Küçük başlarsın, İnşallah Tarık, inşallah. Neyse arkadaşlar, sizler de video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sağ solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. <laughs> Tarık böyle böyle köydeki suyu alabileceğini zannediyor. Umarım arkadaşlar başarırız yani. Bir 500 yıl sonra falan toplarız buradaki suları. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağ solda iki tane video var. Tıklayın onlara, baksanıza köyümüz ne hale gelmiş abi. Berbat bir halde ama sonunda arkadaşlar onun da işini bitirdik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.